Herkese merhaba arkadaşlar. Melis şu anda meraktan çıldırıyor, kuduruyor. Ne olduğunu söyle söyle diyor. Ben de dedim ki açılışı yapacağız, ondan sonra anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz ki koronavirüsten dolayı Hayat Eve Sığar, Evde Kal programları dahilinde bir takım eğlenceler, aktiviteler yapılıyor. Bunlardan bir tanesini de Melis'e yapacağız. Ne diyorsun? Acaba ne? Şimdi kafada Melis'in kafasında soru işaretleri dolanıyor bir anda. Bunu her anne baba belki izin vermeyebilir ama verirlerse de çocuklar için güzel bir aktivite, güzel bir eğlence olabilir.
İmkanı olanlar.
Yani yapılabilecek yerler var, yapılmayacak yerler var. Burada tabii ki önemli olan annelerin, babaların izin vermesi. Ama neye? Melis neye olabilir?
Bilmiyorum.
<laughs> Şimdi kafanda soru işaretleri görüyorum burada ekranda. Ah, uçuşuyor bir sürü.
Ya hayır. Şu an aklımda bilgi araştırmaları var.
Şimdi öyle mi?
Yazılar arıyorum.
Şimdi buradaki yapacağımız şey ne biliyor musun?
Ne?
Yukarıda balkonumuz var mı?
Var.
Balkonumuzun duvarları var mı?
Var.
Peki duvarları sana izin versem, kendin istediğin şekilde boyayıp desenler, resimler çizmek ister misin?
Olur.
Pek sevinmemiş gibisin.
Ya hayır.
Yani oraya bir tahta gibi düşün ya da resim kağıdı gibi düşün. Ne istersen çizeceksin. Ben sana boyalarını vereceğim ya da pastel boyalarınla ya da ne bileyim kurşun kalemlerinle, boya kalemlerinle. Neyle istiyorsan yazıp çizeceksin. O duvar sana ait olacak.
Oh.
Nasıl fikir?
Şaşırdı.
Ha?
Güzel.
Ya evin duvarları değil tabii ki. Sadece balkonun yan duvarı. Ha?
Olur.
Tamam o zaman. Derslerini şimdi bitiriyorsun. Ondan sonrasında balkona çıkıyoruz. Bugün havada biraz güneşli zaten. Üstünü başını batırmadan duvarlara istediğin şekilde desenleri, resimleri çizebilirsin. Sana serbest.
Sanat özgürlüktür. Üstü başı batabilir. Ona göre giydiririz.
O zaman beyaz giymek cesaret ister.
Değil mi ya?
Gerisi annene bakar. Tamam mı aşkım?
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Melis'e yaptığımız sürprizin geri kalanını tamamlamaya başlayacağız birazdan. Melis Hanım'a annesinin eski büyük tişörtlerini giydirdik. Çünkü boya olabilir kılık kıyafeti diye onları giydirdik.
Evet.
Melis'in hiç tarzı olmayan şeyler ama üstü başının fazla boya olmaması için bunlar gerekli. Önce tedbir.
Yapacak bir şey yok.
Ne diyoruz? Evde kal, sağlıkla kal.
Sağlıkla kal.
Evde hayat var. Başka ne var?
Var da var.
Hayat eve sığar.
Var. Evet, hayat eve sığar. Boya yapmak da Melis'e yakışır. Şimdi ben sana istersen biraz boyalarını göstereyim, hazırlattırayım şöyle bir.
Olur.
Şu yerde görmüş olduğumuz bir adet boyamız.
Bu.
Evet, şu, biz buna fırça diyoruz. <laughs> Elini yüze tut bakayım.
Ya.
Şimdi bu boyayı biraz karıştıralım. Çünkü çok sulu olmasın diye. Dibine oturmasın. Şimdi istersen böyle yukarıdan aşağı vurursun. Karate Kid'deki gibi. Geçen insana onun filmini göstermiştim ya çocuğun, hani bir tane Japon adam vardı, çocuğa karate yapmayı gösteriyordu. Yani Karate Kid diye. Ona da aşağı yukarı aşağı yukarı yapacaksın ya da sağa sola
He.
Bence biraz yüksek sesle konuşun.
sağa sola.
Açık havadayız. Ben bile zor duyuyorum sizi.
Yo, ses gelir ya. Hadi bakalım. Şimdi ilk şeyini bastır ama çok dibine kadar bastırma fırçanı. Tamam, yeter o ucundan. Şimdi yukarıdan aşağı. Heh. Şöyle bak, ben sana göstereyim. Çok güzel. Aşağı yukarı. Bak mesela bunda boya bitti. Biraz daha boya alacaksın. Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu demirlere bulaşma. Heh, aferin.
Duvarım da temizleniyor.
Duvarda sonra bir sanat eseri oluşacak. Boya kuruduktan sonra. Ne dersin Melis?
Olabilir, bilmiyorum.
Bak boya bitti, boya bitti. Boyayı al şeyden, kutusundan.
Yayıyorum, yayıyorum.
Tamam bir tane. Öyle yapacağınız kenarına sür kutunun.
Bak, bak. Aşkım. Şimdi boyayı bak böyle aldın ya boyayı.
Tamam.
Burada, bırak bir dakika. Şu kenara gel, arkadaşlar görsün. Mesela boyayı böyle batırdın ya.
Evet.
Fazlasını şöyle kenardan hafifçe silersin. Ondan sonra şöyle yaparsın. Bak boya bitti.
Melis çok eğlenceli görünüyor.
Boya bitti mi? Biraz daha daldırırsın. Ondan sonra ben bu arada duvarı tek başıma boyarım. Sen avucunu yalarsın.
Ya baba.
Al. Hadi devam. Nasıl, zevkli mi?
İyi.
Boyayı aldıktan sonra fırçanı biraz sürersen kutunun kenarına damlamaz. Damlasın önemli değil tabii ki de. Boşa gitmesin.
Fazla boyaları. Ha, aferin.
Süpersin.
Bak öyle yapma ama sağa sola çarpı değil. Direkt yukarıdan aşağı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Tamam, boyan bitti.
Ki dümdüz olsun.
Boyan bitti. Biraz daha bandır. Çok güzel.
Ha sen bu işi çok güzel yapıyorsun annem.
Tamam, inşaatlara gidip boya yapabilirsin artık. Paranı kazanabilirsin yaz tatillerinde.
Aa, bu yazın boya yapmamız gerekiyordu koridoru falan. Ay, baba kız girişirsiniz.
<laughs> Olabilir.
Melis ne diyorsun? Yukarıdan aşağı. Heh. Melis nasıl gidiyor boyamak?
İyi.
Zevkli mi yoksa kötü mü?
Zevk. İyi iyi.
Tavsiye eder misin arkadaşlarına?
Ederim.
Tamam.
İmkanı olanlar yapabilir.
Evet, annesi babası izin verdikten sonra, malzemeyi de verdikten sonra olabilir değil mi?
Evet.
Bakalım yakından nasıl gidiyormuş Melis'in boyaları.
Aferin. Havamız da güneşli. Bari boya hemen bir katı kurur. Sonra ben de ikinci katını vururum üstüne.
Olur.
Melis'e tertemiz güzel bir duvar olur. Bak şu üst kenarları, mermerin altını buraları da vurabilirsin boyalarını.
Tamam.
Sağdan sola.
Ne çıkacak ortaya çok merak ediyorum.
Güzel bir iş çıkacak bence. Ha?
Şöyle mi?
Fırçanı yanlamasına çevir.
Böyle. Yok şöyle.
Ha öyle, bravo.
Süpersin ya.
Tam fazla yayma. O boyadığın yerleri bir daha vur.
Şuralara falan mı?
Bak şu mermerin şuralara, bak buralara boş kaldı, görüyor musun oraları? Alttan eski boyası gözüküyor. Hı. Aferin. Aşkım bak bir dakika fırçanı verir misin? Bak böyle yapacaksın. Bak gördün mü onu nasıl kapatıyor? Bak böyle gidip geldiğin zaman o altta kalan yerler kapanır. Tamam mı bir tanem?
Tamam.
Al. Çok güzel. Devam şimdi aşağı doğru. Tamam. Ha, orada boyayı dağıt oradan. Çok güzel. Bence istersen yukarı aşağı yukarı aşağı diye devam et.
Tamam, şurası kaldı.
Peki bitir o mermerin o zaman kenarını.
Ya süpersin sen. Çok güzel oldu.
Bak o eski boya, alttaki boyalar gözükmeyecek şekilde.
Eline de yakıştı Melis'ciğim.
Aferin, bravo. Bak oralar işte, bravo. Yedir oralara boyaları iyicene. Çok güzel. Şimdi mesela o boyanda fazla fırçanda
Boyanda fazla fırça.
fazla boya kaldı ya, bunları böyle buraya yedirebilirsin içindekilerini. Yoksa oradan geri kalanlar eline akar. Şimdi yine kutuya daldır. Boyanı al. Aynen çalışmaya devam. Harikasın. Bravo. Ve Melis şimdilik üstüne sıçratmadı bile hiç. Aferin. Usta nasıl gidiyor boya işleri?
İyi.
Şimdi Hüsnü deden seni bir görse var ya, Allah der kızım ne güzel boya yapıyor. Bravo. Vallahi duvar ilk katta temiz temiz olmaya başladı.
O zaman tekrar buraya geçeyim mi?
Önce aşağı kadar indir, kurusun, sonra ikinci katı vururum ben. Harika olur. Çok güzel, harika. Aynı sıradan yukarıya doğru çık biraz.
Tamam da şuraları var.
Peki.
İlk önce alt kısım.
Çok aşağı inme, mermere inme taşa.
Lütfen ustanın işine karışmayınız.
Ama burada daha büyük usta var.
Değil mi usta?
Bugünün ustası o.
Bak o dip köşe biraz kirlenmiş, en köşe. Hah, yukarılara, aşağılara çok inme.
Şurası.
Aşağılara inme. Bak tam önündeki köşe siyah siyah. Heh, bravo.
Şurası.
Hı. Heh, öyle tam sivri yap fırçanı. Öyle ha. Bravo, harikasın. Çok güzel. Şimdi büyük duvara geçebilirsin, yan tarafına. Boyadığın duvara. Aşağılara çok inmeden. Bence orayı soldan sağa doğru boyarsan daha iyi olur.
Tamam.
İstersen gazete kağıdını da çek oralara doğru.
Tamam.
Tamam, boyan akmasın fırçandan. Çok güzel. Soldan sağa bak, biraz ileri. Heh, oralarını. Çok güzel. Fırçanda çok boya var, iyicene yedir duvara. Aferin sana usta. Bundan sonra bütün evi sana boyatacağım.
Hayır.
O zaman işin keyfi kaçar değil mi ama?
Olur olur. Yani.
Melis'ciğim, şimdilik videomuzu biraz boşluk verelim. Duvar kuruduktan sonra eğer yarın yağmur falan yağmazsa, havada güneşli olursa gerisi sana kalacak.
Tamam.
İstersen dur bir dakika. Ondan sonra yarın da boyalarını yaparsın, hazırlarsın. Nasıl bir boya yapacaksan duvarlara ya da ne çizeceksen onları düşünürsün. Ondan sonra da bu güzel duvara uygulamasını yaparsın kendi başına.
Tamam.
Anlaştık?
Şurası kaldı. Bir onu yap.
Tamam, hadi orayı da bitir o zaman.